Aha. Orada. Ha, bura.
Burası değil mi?
Evet, çok. Sen burayı bulamıyor musun?
Gel.
Oradan. Oradan ben
Atlayamıyorum.
geldim.
Yakın alırsın. Şöyle karşımıza gel. Nasılsın?
İyisin, nasılsın?
İyi ben de çok şükür. Seni görmeye geldik.
İyi.
Okula gidiyor musun?
Evet, gidiyorum.
Nasıl yani?
Gidiyorum ama yazılacağım inşallah.
E, gitmiyorsun.
Evet.
Kağıt topluyorsun sokaklarda.
Evet.
Seviyor musun işini?
Ya işte öyle şey yapmıyorum öyle.
Buyurun. O senin kafana vuran adamı tanıyor musun?
Yok öyle, ben hiç işte şey yapmıyorum öyle. Ben onu hiç bilemiyorum ama her zaman bana vuruyor öyle.
Yakından çeksene biraz. Onu bulsak getirsek, özür diletsek sana. Affeder misin yoksa sen de sen de ona mı vurursun?
Sen bilirsin. Sen bilirsin. Fark etmez, sen ne diyorsan.
Nasıl biriydi hatırlıyor musun? Uzun boylu.
Ya işte götü büyük. Öyle şey şişko biraz.
Arkadan arkasından baktığın için mi anladın onu?
İşte.
Şimdi iki tane video var. Birincisi üç dört ay önce seni dövdü, vurdu.
Evet.
Bir de evet.
Onun taklitini yapıyorlar.
Sen bir de yürüme engelin var senin.
Evet.
Ayağında platin mi var?
Evet. Bak daha bekliyor herhalde, baksana. Aha. Bekliyorlar. Beni bekliyorlar.
Ya beklesinler, onlarla uğraşamam şimdi, stresliyim ya.
Sorma. Ben de öyle bir şey sanmadım ama. Şimdi niye öyle oldu ben onu anlamadım.
O tam kafana vurduğu yer şurası.
Evet şura.
Kafanda kalıcı bir hasar oluştu mu? Ağrı falan yok kafanda.
Evet yok.
Bir sağlık problemi var mı? Nasıl çık?
He, ne var? Söyle.
Bakıyoruz.
Ha?
Bir sevimli misin?
Yo.
Kim dedi?
Abi bak her şeyi böyle yapma.
Bak bu da çok uyanık abi. Geçen gün beni gördü, bana dayak attı. Bu da bu da çok...
Dayak mı? Abi, abi bunun babası, annesi bana dedi ki seni öldürürüm Suriye'ye
Sen mi?
Abi geçen gün anneme nasıl küfür ediyor, nasıl da nasıl da küfür ediyor.
kaçarım dedi. Kadınlar da şahit.
Niye kavga ediyorsunuz?
Abi bak şimdi benim anlamadığım şu. Bu gidiyor. Ben, abi akşam saat sekiz dokuz. Cama vuruyorlar üçü kardeşleriyle kaçıyorlar. Ondan sonra millete geliyor.
La yalanla, yalanla tüküreyim senin. Senin yalanla tüküreyim ben.
Abi millet uyuyor sabah sabah. Bazen oturuyorlar uyuyorlar. Bağırıyor. Ablalar buna kızıyor yine anlamıyor.
Doğru mu söylüyor?
Abi yemin billah kameralar da var. Abi vallahi.
Ya abi gitsinler ya.
Abi.
Abi vallahi tehdit ediyor.
Gel kameralara bakak abi vallahi.
Ya tamam tamam sus. Tam git.
Annesi babası beni dövüyor sonra sen niye böyle diyorsun diye.
O çocuğa niye? Şimdi ne oluyor oğlum burada? Ben anlamadım.
Abi bu çocuk sen böyle iyi bildiğinden değil.
Ya tamam.
Herkes kötü diye biliyor.
Biz buraya niye geldik?
Abi bir şey yapmadığımız halde annemize babamıza sövüyor ya.
Sövüyor musun?
Sövüyor abi baksana bir yıldızına.
Abi yalan söylüyor. Şimdi Instagram'da falan ünlü oldu ya.
Abi bak anne bak annem babamın üzerine yemin ediyorum abi böyle yapıyor.
Şimdi kendini şey yapıyor.
Ben gidiyorum arkadaş ya.
Yemin billah abi böyle yapıyor.
Ben gidiyorum Allah Allah. Gel gidelim ya, ben gidiyorum.
Tamam gel eve doğru gidelim. Gel.
Sinirlerim bozuldu arkadaş ya. Size ne oldu bugün?
Ben de sinirliyim şu an.
Abi vallahi bunu acımıyor.
Bak tamam sus.
Hoş geldin.
Tamam sus.
Şu an olmaz sıkıntı yok. Gelin gelin.
Rahmi benim tanıdığım bir abi.
Geç geç gel.
Rahmi? Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi sen ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun?
İndi mi herkes?
Anam.
Ya bu nedir abi ya?
Görüyorsun işte millet öyle öyle. Görüyor musun? İşte.
Ya vallahi bu hayatımda var bu kadar sinirlenmedim ya.
Yürü git lan yürü. Şekspası.
Bak yemin ediyorum. Stresten yani.
Ya millet öyle öyle. Oh, evet evet. Ha bu bu bu.
Bu mu seni döven?
Evet evet. Aha bu. Bekle bekle.
Herkes insin, herkes insin.
Evet.
İn, in.
Herkes in. İn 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 in. Aha bu. Dedim ben sana.
Ben sana dedim.
Abi kamerayı almayalım lütfen.
Sen mi dövdün?
Evet abi.
Niye dövdün?
Anneme küfretti. Motor devirme olayları falan yalan abi.
E senden küçük değil mi?
Bak dedim ben sana dedim.
Haklısın abi. Abi kamerayı alma. Sana rica
Dur gel.
O.
ediyorum.
Ne kamerayı alma oğlum? Çocuğu niye dövüyorsun?
Anneme küfretti abi.
E her annene küfür edin döveceksin mi? Beni de döv.
Ya abi beni her zaman beni görünce
Küfredecek mi abi sen anneme?
Gücün yetecek mi bana?
dövüyor. Dedim ben sana bu.
Yetmez abi.
Ben dedim.
Ee o zaman her küfür eden döv. Bir durun siz, dur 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 dur.
Bekleyin. Ha. Dedim ben sana bu. Al abicim.
Bu mu?
Evet bu.
Tamam annene küfür etti, yanlış bir şey de vurmam mı lazım?
Fotoğraf çekinelim mi abi?
Lan ne fotoğrafı?
Çekinebilir miyiz be abi?
Hayır çekinemeyiz, bir dur.
Hayır olmaz.
Tamamdır abi.
Ha.
Çocuk senin yüzünden ağlıyor.
Doğrudur abi, ben e, gittim özür diledim, çikolata aldım.
Ama bak. Be, dedim ben zaten, dedim ben sana dedim ya. Ha. Geldi.
Çekme çekme çekme.
Çekme. Bekle. İşte geldi. Bim'den çıktı. Ben Bim'in oradan geçiyordum. Geldi hepimize çikolata verdi. Ben özür dilerim. Ben bir daha yapmayacağım.
Bu çocuğun zaten sıkıntıları var. Aç ayağını.
Biliyor biliyor. Biliyor
Evet abi
Biliyor.
zaten.
biliyorum.
Biliyor zaten.
Sonradan öğrendim.
Tamam bu çocuğu zaten herkes döver.
Doğru abi bak.
Bu çocuk kim benim anama sövse ben bunu döveceğim mi?
Doğru abi bak.
Çekmezseniz olur mu Allah Allah ya?
Beyler telefonları kapatın. Kapat kapat kapat.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Aha abi abi.
Bir dağılın şuradan. Dağıl.
Abi sana bir şey diyeceğim. Abi dur dur dur. Aha aha şu da şu da. Şu da beni dövüyor.
Hangisi?
Aha şu şu.
Sana dondurma ısmarladım.
Dur bekle. Aha.
Siz bir dağılın abi. Ortam gergin.
Aha bu da sen beni dövdün lan.
Dağılın. Dağıl dağılın. Çekin.
Dağlar şu kaldırıma geçelim değil mi abi? Yürü yürü.
Hayır hayır. Şş, komple. Sinirlendirme beni. Hadi. Çıkın. Herkes çıksın bir.
Yürü.
Al bisikletini hadi.
Ha bu dedim ben sana dedim.
Hadi hadi hadi. Tek tek kovdurmayın kendini. Hadi.
Hayır olmaz. Geçen gün niye bana bana vurduydun? Hadi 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 olmaz. Hadi.
Şimdi seni döven bu.
Bu.
Karşımıza çıktı bu arada.
Evet.
Tesadüf.
Evet.
Çocuk ağlıyor zaten. Şimdi sıkıntınız ne sizin? Annesine sövdün mü?
Anneme küfretti.
Şimdi ben e, annesine küfür ettim ama beni her zaman burada görünce
Her zaman gördüğümde dövmedim abi.
Sen niye annesine sövüyorsun?
ya şimdi bak abicim, ben gidiyordum arabayla yürüyordum arabayla yürüyordum, geldi bana dayak attı.
Böyle gel böyle. Uzaklaş.
Ben ne yaptım? Ben en sonunda küfür etmedim. En sonunda ben küfür etmedim.
Bir saniye. Herkes arabaya binsin. Şok marketin oraya, oraya gidiyoruz. Orada şey yapacağız. Uyar mı sana?
Uymaz abi. Ben gideyim, işim gücüm var.
Niye?
Gerçekten ben sadece seni sen, senle fotoğraf çekilmek istiyordum. Spora gideceğim zaten buradan da.
Tamam biz zaten karşılaştık.
Evet.
Fotoğraf mesele değil. Şu an bu çocuk gergin. Başka şeyler.
Çekmezsen olmaz mı?
Tamam gelin helalleşin bir. Öyle halledelim.
Ben babasıyla da konuştum abi zaten.
Gel gel. Rahmi.
Ya geldi abicim beni dinle. Şimdi geldi benim babama geldi. Zaten babam dedi. Dedi ki o çocuk geldi yanıma. Diyor ki tamam.
Biraz yakına gelsene.
Dedi ki bu çocuk bana şey hep küfür ediyor falan dedim. Abicim ben küfür etmem. Ben küfür etmem. Şimdi
Bak.
Tamam ettin diyor da.
Etti abi. Bak burada kim? Nerede o? Arkadaş şahit abi.
Tamam helalleşin.
tamam ben bir daha
Tokalaşın, bu mesele bitsin.
Hakkını helal et kardeşim. Zaten zamanda da helalleştik.
helal olsun.
Tamam susun. Tamam ya.
Sen de kusura bakma, biraz sinirliydik. Başka bir olay oldu o yüzden.
Eyvallah, eyvallah abi.
Biraz yükseldik. Başka bir şey oldu.
Eyvallah abi, sorun değil.
Salmıyorlar ki Çorum'da. Sen de karşımıza çıktın birden ha.
Doğru abi. Ben zaten seni bekliyordum abi. Ee, evin önünde gittim, babasıyla falan da konuştum.
Hı hı.
Şimdi mi?
Evet, babanla konuştum.
Tamam o zaman.
He.
He, babandan da helallik istedim zaten. Kardeş, size çikolata almıştım, hatırlaman lazım.
Evet biliyorum biliyorum ya. Biliyorum zaten de işte. Ya dedim zaten biraz önce arabayla yürüyorduk. Dedim böyle geldi yanıma, özür diledi falan, çikolata verdi. İşte öyle anlattım ben de işte.
Tamam en azından bu konu burada tesadüf tatlıya bağlandı.
Evet abi.
Tamam.
Güzel oldu.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Fotoğraf çekinebilir miyiz abi, sana zahmet.
Sen hızlıca çek, ben kaçacağım.
Tamamdır abi.
Sana özel. Başka fotoğraf yok. Başka fotoğraf.
Aynen.
Yo
Eyvallah abi.
Bak aha şunlar çekiyor abi, baksana.
yo yo. Sıkıntı yok onlara. Herkes, herkes binsin arabaya.
Eyvallah abi.
Tamam hadi.
İyi çekimler abi, görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Hadi abi bir kere ya. Abi cam açsana abi. Abi cam aç, camdan çekelim.
Allah Allah. Abi şuna bak be.
Samet bindi mi?
Bindi bindi. <laughs> Bilmese yok. O zaman kim çeker bizi?
اسمع اسمعوا شوي بس افهموا علي شغله يا شباب.
Rahmi.
الفيديو اسمعوا شوي بس دقيقة، الفيديو اللي صوره ما طلع فيه صوت يا أخي، الله يرضى عليكم.
Rahmi Faruk senin bildiğini sandı. Basıyor.
Yok bir şey olmaz abicim ya.
Tamam tekrar çekeriz istersen.
Babasına söyledi abi.
Tamam söyledim,
Ya.
توي ماوش.
söyledim. الفيديو اللي سوى اللي صوره sessiz.
Sesi almamış.
Tamam.
الصوت ماكو تو حتى هناك قال ده حق سامي.
Kameraman fark etmemiş. Hepsi boşa gitti.
Tamam tekrar çekeriz fark etmez ama o arkadaşlar tamam.
Kısa olur. Bu sefer. Bakayım bir.
Dedim zaten şimdi.
Şu an okey. Bir, bir konuşsanız abi. Tamam, şu an alıyor değil mi?
Selamun aleyküm.
Yok konuşuyor baba.
Selamünaleyküm.
Bakayım bir. Sana şöyle bir hediyem var.
Teşekkür Allah alsın.
Ne olduğunu biliyor musun?
Ya işte geldi o çocuk benimle uğraştı, şey oldu. İşte.
Yo, bu ne olduğunu biliyor musun diyorum.
Ha, bilemiyorum.
Yeniçeri. Şöyle bir hediyelerimi vereyim önce. Bunun ne olduğunu biliyorsun zaten.
Evet, teşekkür Allah alsın.
Açık mı şu an?
Bilmiyorum, herhalde açıktır.
Ses.
Yok yok şey şey.
Altan altan olabilir.
Konuş bir.
Ha tamam.
Adın ne?
<laughs>
<laughs>
Evet şimdi durumu anlat.
Zaten siz bilmiyorsunuz, çocukla karşılaştık.
Biliyorum. Haberim var,
Şimdi
Tavuk ne baba?
haberim var.
var mı haberi?
Hı, haberim var. Arkadaşlar söylemişler.
Geldi ben şimdi geldi.
Geldiler, özür diler falan deleri.
سد الباب سد الباب.
أنا اليوم قبل خلاص ما علينا.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum hediye için.
Teşekkürler.
Allah razı olsun deyin.
Teşekkürler alsın.
Tanışmadan çok memnun oldu de.
Tanıştığıma memnun oldum.
Sen Türkçeyi bayağı iyi konuşuyorsun zaten.
Biliyorum zaten.
Yürüyemiyor. Ankara'ya götürmüş babasında.
Hı hı.
Sigortam yok, bir şey yoktu. Ameliyat falan yapmışlar. Allah şükür. Önceden yürüyemiyor. Şu anda yavaş yavaş yürüyor, yürümeye başladı. Bir de evrakları falan e, teslim etmişler. E, teslim etmişler e, nüfustan.
Ayakta sıkıntı var. Ameliyat iz falan.
Tamam, iki tane ameliyatım var.
Evet evet.
Bir daha e, sırtımda da ya önden de ameliyat var.
Burada. Burada.
Kafada da ameliyat var. Kafada da cihazı var.
Şant var, şant.
Evet.
Şant. Aha burada.
Ha, aynen şant vardı arkada. Konuşmak için, e, dinlenmek için, konuşmaya falan.
Hı hı. O kafasındaki o şey olmasa konuşamıyor.
Ondan da. Tabii. Yani o çocuk vurduktan sonra, dövdükten sonra iki gün yatamamış tabii. Ağlıyor.
Çocuk vurduktan sonra.
Tabii. Ağlıyor. İşte böyle oldu. Ondan sonra biz çıkartamadık. Dövdükten sonra çıkartmak istemediler yani. Adam yardım ediyor babasından falan.
Evet evet.
Karton, plastik falan topluyorlar.
Dedim zaten ben arabada.
Babası da çalışmıyor yani sigorta falan Irak olduğu için.
Hı hı. Iraklısınız.
Sigorta, ha, aynen.
Evet.
Vatandaş alamıyorlar, e, sigorta yatamıyorlar.
Sen haksızlığa uğradığın için geldim.
Ondan.
Sen yalnız bırakıldın. O yüzden. Ezilmeyi hak etmiyorsun. Zaten bir problemim var.
Evet. Araba çarptı.
Araba çarptı kafada, ayakta, karnında.
Ameliyat olduktan sonra arabayı burada çarptı.
Evet.
Kapının evin, evin orada çarptılar.
Evet, aha şurada.
Yola mı atladın?
Aa, atladı da.
E, yok. Atladım işte.
He, senin de hatan var yani.
İşte.
Aha.
Öyle şey oldu.
İster görebilir mi ameliyatın yeri? Göster ameliyatın yeri.
Burada ameliyat, burada ameliyat, burada da ameliyat.
Kaç şey kaldır kaldır göster.
Dur, bak şimdi.
Yavaş.
Burada ameliyat, burada ameliyat, burada da ameliyat. Bak.
Çek şöyle kaldır. Şurada da var bir tane.
Bak.
Şurada sağ tarafta da bir vardır.
Bak.
Orada platin var.
Evet.
Tabii biletim var da yürüyemek için.
İşte.
Ayağını mesela tam düz uzatabiliyor musun?
Uzatıyor da ama yatarım, yatıramıyor böyle.
İşte.
Otururken. Uzatıyor oturuyor.
Evet.
Şöyle yapamıyor yani şöyle sağa şöyle.
Şöyle bağdaş yapamıyor.
Aynen yapamıyor.
İşte.
Biraz kısa olduğu için.
Evet. Şimdi bir...
Bir de boyu uzatmıyorlar.
Evet, platin olduğu için boyu da uzamıyor. on üç, on üç yaşında mıydın?
Tabii tabii.
Evet, on üç.
Okula gitmek istiyorsun ama ikametgahın olmadığı için gidemiyorsun.
Evet.
Irak'a gitmek istemiyorlar.
Siz Türkiye'de yaşamak istiyorsunuz.
Evet.
Aynen.
Tabi burada bir iş lazım. Şu an ka- kağıt toplamayla falan çok zor.
Aynen. Yok, ondan da biz yani e, onu dövdükten sonra biz e, babasıyla konuştuk. Yani çekme e, dışarı çıkmak istemedi. İstemediler hepsini yani.
Rami, okula gitmek istiyorsan gerçekten yardımcı olabiliriz. Ama gideceksen bak iki gün sıkılıp bırakacaksan değil.
Tamam, giderim.
Bir de sokakta herkes sataşıyor abi çocuğa. Ama sende de biraz hata galiba var.
Yok.
Var var tabii. Olmaz.
Küfür, küfür falan ediyor musun millete hiç?
Yani
Aa, hiç küfür etmem ben. Hiç. Ben hiç küfür etmem. Şimdi o çocuğu gördük ama şimdi ben her, yürüyordum. Hep beni görünce beni dövüyor. İşte dövmezse daha iyi olur işte.
Bu saatten sonra dövmez ama. Ama o da pişman.
O da pişman.
Tabii pişman.
İşte.
Abi bir de Allah ço- çıkardı çocuğu karşımıza.
Evet.
Rami heyecanlandı zaten bu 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 falan filan. Ama efendi bir çocuk o da. O da biraz ergenlik var.
Kottaru.
Ya abi illaki yani.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Nasıl?
Yani anlatmak bir şey istiyorum var. Söyle abi burada zaten çok vakit yani geçmek istemiyorlar da daha o da yola çıkacak. Uzak yoldan gelmişler senin için.
İşte biliyorum biliyorum zaten ya. İşte öyle öyle çocuk dövdü. Şimdi gördük o çocuğu işte özür diledi, şey yaptı. Gitti.
Sen kabul ettin o özürleri falan değil mi?
Evet. Evet.
Tamam. Bir daha karşıya gelirse selam ver, şey yap.
Tamam.
Hepsi komşu olur, hepsi arkadaş olur, abisi olur.
Tamam.
Bu saatten sonra sataşan olmaz.
Anladın mı? Yani kimse küfür etmesin, kimse bir şey yapmasın. Sana da kimse bir şey yapamaz.
Tamam.
Anladın mı Rami?
Anladım.
Yani ağabey geldi, Allah razı olsun. Adam getirmiş.
Sıkıntı yok abi.
Sana e, özür diler falan yaptılar şeyde.
Evet evet.
Arkadaşlar da çok tanıdık var. Dışarıda bak millet var. Onu bekliyorlar.
Problem yok abi.
Onlar bekliyorlar. Fotoğraf çekmek istiyorlar. Anladın mı?
Anladım anladım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aha.
Biraz da Rami konuşsun abi. So- sonra bitirelim zaten.
Tamam tamam.
Aynen. İşte öyle şey oldu. Ondan sonra da hep çalışıyordum çalışıyordum. Geldi benimle uğraştı. Teşekkürler.
Buranın leblebisi meşhur. Çok yemişsindir zaten.
Tabii Çorum evleniyor.
İran neyi meşhur? Hangi yemekleri?
Yemekler işte öyle
Dolma falanmış.
dolma işte öyle yiyoruz.
Kabap meşhur.
Kebap.
Bahçe.
Po öyle kelle.
Evet.
Türkiye mi daha iyi, Irak mı sence?
Burada daha güzel.
Burada mutlusun.
Evet. Ben burayı çok seviyorum hatta. İşte. Ben bile gitmek istemiyorum. Burada daha güzel işte. Öyle.
İleride istediğin bir meslek var mı?
Yok.
Hiç mi yok? Bir tane olmalı ya.
Hasta olduğu için de.
Hatta işte o çocuk bana öyle yaptı falan işte şu oldu. Üç sefer bana vuruyor. Öyle şey oldu.
Anladım. O zaman biz yavaştan kaçalım abi.
Tamam.
Aynen.
Seni de yeterince rahatsız ettik. Kusura bakmayın.
Yo
Yok
Evin
estağfurullah abicim.
estağfurullah.
önünde ana baba günü oldu. Kusura bakma vallahi sen de.
Yo estağfurullah abicim, bir şey olmaz.
Yok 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 estağfurullah. Yine
Canlı yayın mı abi? He, canlı yayın.
Tuk tuk.
TikTok.
<laughs>
Bu öne nasıl alıyorum kamera?
Şimdi e, bazen millet bana diyor ki seni niye öyle dövdü, niye şey yapıyor öyle diyorlar.
öne al öne. Öne al.
Hı.
İşte.
Hı hı.
Gel kısa bir yayın yapalım.
Tamam. <laughs> Tıklayın arkadaşlar, tıklayın tıklayın. <laughs>
TikTok'tan para kazanıyor musunuz?
Ya işte çok kazanmıyoruz.
Yeni başladı zaten de.
İşte.
Bir hafta oldu.
Vallahi.
İşte.
Evet, iki hafta falan oldu da.
Teşekkürler, Allah razı olsun arkadaşlarım benim.
Bundan sonra bu çocuğun karşısına çıkan yandı. Daha çıkamaz zaten.
<laughs> Zaten çıkmayacak artık.
Yavaş yavaş gel diye falan.
ألفين وخمسمية.
Hayır, of of.
Tıklayın arkadaşlar, tıklayın tıklayın.
Neye tıklıyorlar?
Söyle.
<laughs>
O benim yakın arkadaş olmuş.
قول له يصعد اللايف.
Hediye mi?
Evet yani işte nasıl diyeyim e, şey.
Destek falan veriyor.
Evet destek olun falan işte, ben öyle hep diyorum işte.
Bak biri bir şey, bu ne?
Kalp falan işte, top öyle.
Hangisine basıyoruz?
Şimdi evet.
Ee, biri biri şey atmışlar da yine kabul edersen
Bu hediye hediye ها.
Hediye.
hediye değil. Evet.
Vallahi buradan herkese selamlar.
ألفين وستمية.
Ama ekmeğinde olan bir çocuk gidiyor ya. Şimdi bana bir küfür ediyor. Ya küfür etmiyor. Ben izliyorum, ben yanındayım. Ben kovalıyorum, tutamıyorum. Bir tutsam şimdi geliyor direkt vuruyor.
Ya bu çocuk küfretse de zaten buna vurmaman lazım.
Evet şey.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi aynısını yine söyledim. Abi çok özür dilerim. Abi çok şöyle yaparım,
Misal
Evet.
şöyle yaparım. Yani hani dedim ki bak kardeşim, video çekiyorsun. Biri sana bir küfür edebilir, bir şey yapabilir. Vur. Ama video çekerek, kasten yaparak bizzat bir insanın kafasına vurulmaz.
Sadistlik ya.
Tabi direkt. Başka hiçbir şey değil.
bir de Rami'nin
Hastalık.
Bak şimdi bu Rami buraya ilk geldiğinde şöyle yürüyordu bak.
cihaz. Tabii.
Evet hiç yürüyemiyordum.
Şunlar bunlar tutmuyordu bak.
Evet evet.
Aynen.
O
Bak böyle,
Buraya geldi de on sene önce.
da biliyor zaten.
böyle, böyle elleriyle yürüyordu.
Bu zaten eskiden benim ayağım kırıldıydı.
Bak bu. Tabi. Ama şimdi çok şükür düzeldi.
Evet evet.
Şimdi hiçbir sıkıntı yok.
Şimdi iyi çok şükür abi.
Ama işte gelip de kafasının burada olduğunu bile bile yapanlar bile var.
Tabii tabii bilmezler.
Bile bile ya, bile geliyor olduğu yerde vuruyor.
Abi akran zorbalığı.
Aynen öyle.
Ya bu dönemlerde oluyor.
Misal mi millet neden yanlış anlıyor Rami'den?
Yani başka hiçbir şey değil.
Cihaz olduğu için de bazen çıktığın laflara o mana anlatıyorlar.
Ee, şey.
Beyninde sorun var senin.
Tabii.
Evet, aa şurada.
Tabii. Ondan için bazen misal bir şey diyorlar, bir küfür, küfür çıkıyorlar o ağzında.
Evet.
Tabii.
Onlar millet kızıyor. Niye? Kafa cihaz var. Cihaz olduğu için bazen çıkan lafları o mana anlamıyor. Anladın mı? Onu demek istedim.
Yani şimdi kendini kendini ifade edemediği için millet yanlış anlıyor.
Ondan millet yanlış anlıyor.
Ama halbuki ki şimdi örnek veriyorum, e, Testo Taylan değil mi ismi şimdi?
Tabii ondan. Yoksa o adam misal kafada bir şey olmazsa yaş o, o on üç oldu, olduktan sonra o bizi ki, ki, kimse küfretmezler.
Şimdi
Bu adam. Anladın mı? Cihaz olduğu için de bazen şey yapıyorlar, karıştırıyorlar.
aynen öyle.
A, abi de anlatsın, yine
Tabii.
Yok anladım ben.
benden daha iyi anlatıyor da.
Yok şimdi biz konuşuyoruz. Şimdi bana da diyor bazen geliyor şimdi bazen sinirlenebiliyor. Neden? Şimdi kafadaki beyin bu cihaz direkt algılamıyor. Algıladığı zaman da anladın mı? Bir şeyler çıkabiliyor ama küfür nitesinde değil.
Beynindeki cihazın adı tam ne? Tam şurada değil mi? Bir göstersene.
Aa şurada.
Dokununca hissediyorsun.
Aynen.
Tam adı ne abi bunun?
Vallahi tam bilmiyor da şart diyorlar da ama siz neredeler onu bilmiyorum.
Şant. Bak buradan burada.
Yani beynin beyin şimdi yüzde yüz çalışıyor ya. Bunun beyin yüzde yetmiş. O cihazla çalışıyor. Yüzde otuz normal.
Cihaz olmazsa direkt ölümcül.
Beyin ölümü mü?
Tabii direkt. Çünkü onu şimdi bu ameliyatta pil değişiyor.
Oo, bayağı sıkıntı.
Kaç senede değişiyor pil?
Ankara'ya götürüyor ya her seferde.
Heh. Şimdi Rami en son ne zaman değişti bu?
Ankara'ya da var.
Senin pil?
Bu beni düştürem.
Ankara'ya gittiğinde?
İ- iki senede bir falan mı?
Hiç hatırlamıyorum vallahi.
Bu tarafı yok, bu Irak beni yaptı.
Tamam işte Irak'tan geldiğinde değil mi?
Evet.
Aynen.
Ya ben anladım, bu çocuğun kafasını bir senede bir falan açıyorlar. Beynini açıyorlar. Tekrar güncelliyorlar pili.
Şimdi bu doktora gidiyor, kontrol alıyor. Cihazlarla M R, M R mümar var ya, onlarla bunu cihaza bağlıyorlar.
Aha, aynen.
Orada neyin ne olduğuna bakıyorlar. Şimdi ilk geldiğinde dediğim gibi ayaklarında sıkıntı vardı.
Tabii yürüyemiyor.
Şuradan altı hiç tutmuyordu.
Hiç yürüyemiyor.
Elleriyle emekliyordu.
Şöyle.
Sonrasında işte hastane, burada fizik tedavi, git gel git gel. Bak o şey değil, tam diz kapağının olduğu yer.
Evet orada.
Ha.
Hatta ayakları o
Ha şurada şurada.
Yani ayakları da şimdi zaten o şekilde.
kısa yani kısa. Biliyor musun? O kadar kısa da.
Açılıyor mu?
Aha, açılır istersen.
Dur dur bekle.
Hı hı.
Evet, anatomisi bir değişik abi zaten.
Tabii tabii değişiyor yani. O on üç yaşında.
Yani şuradaki ee, şu alttaki eklem yerleri var ya, buralar hiç açılmıyordu.
Soba borusu gibi. Hı hı.
Şimdi fizik tedaviye git gel git gel git gel git gel. Şimdi ama hafif
O kasları
Evet
bir tabii
canlandı.
evet.
aynen. Şimdi onda da biraz da şöyle basıyor ama kendini idare edebiliyor artık.
Evet.
Yani normal yürüyemiyor şu an.
Öncesi gibi değil.
Şöyle sağa sola gidiyor.
Aynen.
Fark ettim abi onu zaten.
Ha aynen tabii sen belki gördüysen.
Yani çocuk onu bildiği halde, onu yaptığı halde ben de peşine koştum ama ben çocuğun yetişemedim. Şimdi buraya gelmiş, burada özür diliyor.
Sen kur... Ne oldu?
Hiç.
Millete kuruluyorsun gibi geldi.
Yok. <laughs>
Sevinmek için ya sen.
Sinirlenme.
Yok sinirlenmem be.
Yok yok sinirlenmiyor zaten.
Bundan sonra yanındayız. Gelişimini de takip edeceğim.
Tamam.
Senin telefonun yok değil mi?
Var. Ee,
Var, babası da var numarası.
Hattı.
babamın zaten numarası.
Tamam, ben babasıyla şey yaparım, konuşurum.
Hı hı. Tamam.
Bizden bir isteğin var mı?
Yoksa Allah alsın.
Yani o konuda şeyiniz olmaz, şüpheniz olmaz. Yani hastanedir, postanedir, yani biz elimizden gelen her türlü yapıyoruz.
Abi
Aynen.
Yani yani bir komşu olarak, çünkü niye dersen hepimiz insanız.
o belli abi, hissediliyor. Teşekkür ederim. Sen Çorumlusun.
Ben Çorumluyum, buralıyım hani.
Evet, Çorumlu.
Biraz sen konuş.
Şimdi ya öyle o çocuğun da ben o çocuğu dövecektim ama ben dövemiyorum işte.
Sen onu dövemezsin.
İşte. Şey abi diyor ki, annem diyor ki bir başka ev bulsanız diyor. İşte.
Başka ev.
He. Bura eski ya. Hem de akıyor ya onun için işte. Yağmurdan dolayı işte öyle şey diyor. İşte.
Bilmem belediye falan demişler de ayarlı.
Onu ben halledeceğim.
Belediye zaten size...
Onu ben onu ben halledeceğim. Belediye başkanı benim kendi köylüm. Ben onu halledeceğim.
Ha?
Onda sıkıntı yok.
هو يحاول يخبر
Çorum'u seviyor musun?
Çorum'u seviyorum tabi.
Abi bir de ben birazdan çıkacağım ya.
Hı hı.
Ee,
Baba sen bana sen ne gerek söyle, ben hepsini dağıtırım.
Sen dediğini bir şey diyersen söyle. Sende de yani e, çok aynen.
çoluk çocuk çok birikti ya. Biz zaten sabah bayağı fotoğraf çekildik. Ben şimdi çekilmeden kaçmam lazım.
Baba Sultan sıkıntı yok. Sen ne yapmak istiyorsan bana söyle, ben de yaparım onu.
Sen sen çıktıktan sonra biz yola açalım.
Sen yeter ki sen yeter ki iste, ben ben onu her türlü hallederim.
Sen merak etme. Sen yani sen yeter bu işi bitir.
Ben çıkacağım şimdi birazdan ondan.
Yani şimdi ben şimdi baktım şurada zaten benim yeğenim.
Evin başka yerlerini çekelim mi?
Hı?
Recep, evet.
Bu da
Mutfağı falan çekelim mi?
Teşekkür ederim abi.
güzel.
O zaman
Bunlar ikisi kanka.
<laughs>
Senelerdir iyi, iyi
<laughs> Tabii her gün
Recep Bey.
kankalar. Hem dövüşürler hem kucaklaşırlar.
her gün
sabah sen yoktun değil mi?
O yoktu.
Yok, o okuldaydı.
sabah okula okuldaydı.
Yoktu.
Okula gidiyorlar da.
Okula okula gidiyor ya onun için
O
Okuldaydı.
işte.
okuldaydı.
Burası mutfağınız.
İşte. Evet.
Evet çekebilirsin sen.
Aynen.
Çekelim.
Bir ufaktan şey oturuyor.
Gel gel gel. Rami geç.
Tamam.
İşte müstakil bir yerde daha yağmur yağarken biraz uh, su akıyor.
Su akıtıyor değil mi?
Ee, akıyor.
Hadi sorun mutlu.
Abi yani
Vallahi.
keşke daha iyi bir yerde yaşasalar. Ha, bu dinozoru da ben getirdim.
Aynen.
İşi bitti mi bunun? Dur bakayım çalışıyor.
Ya ben
Rami çalışıyor mu bu?
Çalışıyor çalışıyor tabii.
Bozdun mu?
Hı hı.
Aa, çok iyi.
Yani ama ha yavaş.
Allah.
<laughs> Aa geliyor sana. Geliyor geliyor. Alttan tut istersen.
Eş.
Çok güzel.
Hı.
Ana.
Pardon.
Uçmada sıkıntı var.
Aynen.
İşte.
O dışarıda, burada kullanmaz ki.
Aynen aynen.
Abi.
İşte.
Kapat istersen kapat
Kapatayım abi ben.
He?
abi.
Abim nerede?
Altını kapat. Hı hı. Şu sağ sol yap ya da sağ.
Şey. Sami.
Aha.
Allah.
Hı hı. Söyle abi.
قل له خلي يلاقينا بيت غير بيت.
Tamam. ما في مشكلة.
Diyor ki diyor ki annem
Tamam hallederiz.
Heh.
başka ev bul diyor bize.
İnşallah hallederiz.
Onu videoda istersen söyleyelim, öyle bitirelim.
Tamam.
Nasıl?
Yani e, ev konusunda gerçi belediye size yardım göndermiş.
Evet evet. Hiç,
Hı hı.
hiç yardım etmiyorlar işte.
Yo, bir erzak yardımı yaptı mı?
He, evet.
Hı hı. Bir gün geldiler, şey yaptılar. Hı hı. Yine e, inşallah bir e, o ev falan ayarlarız da.
TikTok'tan yayınlara devam bak, oradan iyi para geliyor.
Ya iyi de işte çok gelmiyor öyle.
Yeni başlamışlar inşallah. Yavaş yavaş yani çıkmaya başladılar.
Senin var mı bir isteğin?
Ha?
Ben gidiyorum, hakkını helal et.
Hadi, hadi görüşürüz.
Evet.
Gel.
Ha, öp arkadaşları da.
Hı.
Ha, aynen.
Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Ben seni e, önümüzdeki sene tekrar arayıp soracağım.
Tamam ama abi diyor ki biz e, kardeşlerim diyor ki okula yazdırmak istiyorum diyor.
Okul gel sen de gel. Videoyu bitirelim. Gelin gelin.
Hı hı.
Tamam.
Gelin.
Hı.
Gelin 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 gelin. Ha.
Evet, e, buradan videonun kapanışını yapacağız.
Hı hı.
Rahmi ve kardeşleri ikametgahı olmadığı için okula gidemiyor. Bu yüzden de evde sıkılıyorsunuz.
Evet evet. Evet soğuluyoruz.
İşiniz gücünüz yok.
Evet evet.
Okula gitmek istiyorsunuz.
Evet.
E, buradan da ben Gerekli mercilere bu çağrıyı iletiyorum. Elimizden geleni biz yaparız.
Tamam.
Bu konuda tabii devlet olsun, belediye olsun, il özel idaresi.
Tamam. Zaten izin vermiyorlar işte, izin verseler.
Gerekli şey. Evet. O yüzden ikametiniz, şeyiniz, oturumunuz olması lazım burada.
İşte.
Var mı başka bir şey?
Yok.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ne demek abi? Rica ederim.
Eyvallah abicim.
Öyle ama ben
Hakkını helal et.
Yok, helal olsun abicim.
sana
Bu ziyaret bana güzel bir ders oldu. Kınadığınız şey başınıza gelmeden ölmezsiniz. Fiziksel özellikleriniz akranlarınızdan geride ise çocukluğunuz ve ergenliğiniz oldukça sancılı geçer. Rahmi belki de bu hayata bir sıfır geride başladı. Bundan sonrası ne olur bilinmez. Gücü yeten yetene. Hayatta orman kanunları geçerli. Bu ziyarette onları bir nebze mutlu ettiysek, suratlarında samimi bir gülümseme bırakabildiysek ne mutlu bize. Hoşça kalın.